Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mancınık attığımız bir oyun oynayacağız. Adını unuttum da. Ödüllerimi alayım bir. Oh, hadi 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 hadi. 4 tane kaleyi iyileştirmesi gelsin. Hey. Shop'uma eklendi. Tamam. Shop'a bakayım. Ne eklendi shop'a? Bilmiyorum ama. Neyse. Tamam. Ben burada eklendi. Şıkı şıkı. Şıkı şıkı. Buna bak. Bu tahmin ediyor. Bu da ok yağdırıyor. Tamam. Geliştirebiliyor muyum? Geliştiremiyorum. Bir de ben oyunda biraz gelişmiştim arkadaşlar. Kaskım, stil. Stil at. Ne çevirisini bilmiyorum. Üstüm var. Şu üstü merak ettim. Bunu satın alacağım. Hem güçlüye benziyor. Tamam, hadi çıkayım. Ve oyunda ben biraz gelişmiştim her oyunda olduğu gibi. En baştan başlayabilirim ama yok arkadaşlar. İsterseniz kaldığım yerden başlayayım. Yoksa çok sıkıcı olabilir. Daha çok benim için sıkıcı olabilir. Çünkü ilk başlarda çok kolay olabiliyor. Bu ne? Aa, bunu böyle yaptığını söyleme. Ya sizin yüzünüzden öldüm. Kontrolleri unutmuşum. Ne? Ölsek de bir şey olmaz şu an. Üzülmem. Çünkü zaten oyuna çok kötü başladık. Yakında boss geleceği belli. Çok fazla bombalı şeyler geliyor. Dang dang. Ha. Dang dang. Hayır. Hayır. Öldük. Biliyordum böyle olacağını. Bu ya. Az hasarla kurtulduk. Çok zor oyun.
Denk geldi. Hı. Ya neden atlıyor? Silahınız yok mu sizin? Heh. Ok atınca olmuyormuş. Bunu anladım. Arkadaşlar ama şunu hiç bilmiyorum. Gemideki bütün askerler ölünce şey oluyor. Bildiğin gemi parçalanıyor sapasağlam olsa da. Hem de gemiye baksanıza metal. Sen nesin? <clears throat> Gemine yatma, uçuyor bak gemin. En sevmediklerim. Arkadaşlar durun, özel toplarımdan birini göndereceğim. Arkadaşlar. Heh. Hadi hadi bunu da böyle öldüreyim. Ha. Ha, şu eski benim şu az önce öldürdüğüm büyük gemili daha iyi şunlardan. Bunlar küçüklük konusunda iyi. Ha, tamam. Ha şöyle. Bak. Hayır. Oo, bir şey olmadı. Ben bir tamir basacağım. Tamam. Ne haber? <laughs> O tamiri çok fazla kullanmamam gerekecek. Hı, öldü. Kazandım.
Hey, perfect. 173 mü? 173 mü? Guitar Pike best played no. 350 bin para mı? Yuh yuh yuh. Bu kadar paraya dünya bir sürü şey alırsın bu oyunda. Ve no art mı? 4 lira mı? Arkadaşlar, oyunlar çok ucuz. Değil, bazı oyunlar ucuz. Hı. Keşke bu oyunda reklam izleyerek çıkma tuşu olsa. Geçme. Çünkü bazı gemiler bombalı. Oyun. İkimiz de aynı anda attık. Tam okunun ortasına mı attım ben onu? Arkadaşlar, hedefim boss'a kadar gelmek. Boss'a biraz kaldı. Birazdan bakalım. Oo. Çok. Hem boss bölümü için bombe bir de taş, bombi bir de taş almam gerek. Uzaya taş gönderen ilk çocuk. Yok, ilk Steve çıktım ben. Oo, az önce çok iyi oldu. Ben az önce gemiye vurdum mu vurmadım mı haberim bile yok. Vurdum sadece ama. Gemim batmamış mıydı? Hayır, nişancılık şeyimi atlamazsın. Demek ki sihrim. Hayır.
Hayır. Çok az kalmıştı. Gösteririm ben size. Bir şeye bakıp geleceğim ama. Kaç tur kaldı boss? Varmış biraz ama yine de iyi. En son biz bunun gibi, ben onun gibi boss görmemiş miydik? O boss bunun aynısı. Bu çok hızlı oldu. Şu baltalar. Neden hiç ben hiç görmüyorum? Çok mu minnaklar yoksa gözükmüyorlar mı? Birinci turda bunlarla savaşıyormuşuz. Birinci turda. En sevmediklerim birinci turda mı ortaya çıkıyormuş. Oha! 6. bölümde bomba teknesi mi çıkıyordu? Sonra 8'de şey, sonra 9'da o mu çıkıyordu? Sonra boss muydu? Hiç hatırlamıyorum. Bunu daha yeni geçmişiz. Şu tekne beni sinir ediyordu. Neyse ben paramla biraz bombiş alayım. Bombiş. Bomba. Arkadaşlar ben reklam izleyip hemen para alacağım. Param yetmiyor. Tamam arkadaşlar, aldım hemen parayı. Bir de reklamı izlerken şuradan ben birazcık 40 bombam oldu. Şimdi biraz da Hard Stone mu alsam? Şu steel balı çok merak ettim. Oo, çok varmış. Ama bu bu kadar etmez kardeşim. 150 mi? Stoning bal alacağım. 10 tane. Bundan da almak isterdim ama bir tane de bundan alayım, 11. Tamam. Şimdi bir şey çok merak ediyorum ama kullanmamam gerek. Kullanmayayım ben onu. Kendini tut. Ne? Nerede? Durun. Durma dostlar. Ben onu takmam gerek. O zaman durmuş gibi oldu. Çünkü gerçekten zaman durdu. Ve şu an zamanı sildim. Neyse. Hadi alayım, takayım bunları. Eyüp. Ne? Sadece 2 tane mi? Maalesef kanca. 3 tane takmak istiyorum ama ben. Neyse.
Tur atlasak. Uyuh, dur bir dakika. Burada tank var. Burada da tank var. Ya ama yuh. 30'da boss var. 31 mi? 31'de boss var. <clears throat> Durma dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Az önce ne yaşandı orada ya? <clears throat> Havası kaçtı. Eskiden bu oyun bu kadar kalabalık değildi. Bunun bir de sanırım karada versiyonu vardı. Hep aklımda şu. Birden kırıldı sandım. Abi çok fazla bombacı geliyor. Her yerde bir insan, ben nasıl yeneyim? Ama fizik sıfır. Benim burada yaptığım ilk şey. Bak o kadar büyük gemi nasıl yok? Ne? Sinirlenmemem gerek. Nasıl öldüm ben? Abi imkansız. Ben Vah. Heh. Ha şöyle. Ben bazı turlarda, eski turlarda böyle yapıyordum, hiç işe yaramıyordu. Oyun bana çocuk en başta ölmesin dedi. Az önce ben ona mı tıkladım? Şöyle şuna kesinlikle yapmayın. Yanıma ben istiyorum. Hadi ya. Bir daha deneyeyim. Hiç işe yaramıyor okçu. Tamam, şöyle büyük heybetli gemilerde işe yarar da. Naruto'da işe yaramaz o. Arkadaşlar oyun çok zor. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Lafım aklıma gelmişken hafta sonuna video gelmeyecek. Çünkü ben hafta içleri 5 video çekmek zorundayım. Üstü üstüne bir de hafta sonu çekersem yok olur video. Sana bir şey söylemedim. Hafta sonu ben video çekiyorum. Yani bu videoyu hafta içi falan çekemem. O yüzden hafta sonu video gönderilmeyecek. Hem hafta sonları mola benim için. Çünkü hem ders hem de YouTube çekmek biraz zor. Bu yüzden hafta sonu video gelmeyecek. Maalesef. Hey, kazandık mı? Tamam, yine iyi oldu. 7 para geldi. Ha. 40 tane bombam var ama.
Bu gemi bu kadar büyük müydü? Ah, bitti tur. Çok şaşırıyorum artık. Şimdi onun o kadar tekneleri var. Bütün demirlerini falan toplasınlar, denizaltı yapsınlar, deniz altından gitsinler. Değil mi? Neyse. Şimdi ilk yapacağım şey herkes biliyordur. Eşya almaya. Dediğim gibi bu benim bu tank gibi bir şey ama bu beni çok zorlayacaktı. 27'nin arkasındaki şu tank çok heybetli. Bir şey diyeceğim. Tahmin ediyorsam bunu arkasından silah sıkacak, oradan ok fırlatacak, oradan bomba. Evet, sonraki bölümler yapmak imkansız diyelim. Ve bir şey diyeceğim. Düşmanların da varmış böyle kuleleri. Şöyle şeyleri onların da varmış. O bizim mi? Yo, o bizim değil. Şimdi şu turlara çok kolay geçelim be. İlk turu oynamayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Sıfır hasar vuracaklarına eminim. Ay, ben oynamayı bilmiyorum. Hadi vur. Bu daha çok beni öldürmeye çalışıyor. Ben sen de okçuluktan daha iyiyim. Kesin vuracağım, direkt bölüm bitecek. Nişancılığım o kadar mı kötü? Ha? Bölümün yarısı bitti arkadaşlar. Yürüyüşte ama zor. Buna mı seviniyorum? Gerçekten inanamıyorum. Adamın buna sevindiğine inanamıyorum. O da az bölüm kalmış. Az. Burada bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bana bu boss deme ama. Bu boss deme. Hem topu var. İki topçu. İki okçu. Üç top sanırım. <coughs> 3 top, 3 okçu mu?
Maşallah maşallah. Hem de uçuyor. Maşallah uçuyorsunuz. Ciddiyim, uçuyorsunuz. Bak ben bunu kolay yenerim aslında. Ben bunu kolay yenerim. Bir getirsinler bana bunu. Bu 3 bölümlük mü? Hoş. Şurada büyücü mü var? O tüfekçiler. Önünde sivri taş. Maşallah. Bin kere maşallah. Dediğimi yapmışlar. Arkasında turbosu mu var onun? Bu gemi mi? Bu gemi mi? Hakikaten bu nasıl gemi? Dur buna sen silahları yok elinde. Böyle pat çat pat elleri götürecek. Bu gemi mi alt üstü? Ben bunun sopasını şuraya bir vursam. Coming soon 3 Archers 2 Alt Coming soon. Vay, 100 bölüm, 101 bölüm. Aa, bir efsane daha bitiyor. Hop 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 hop. Bakın şarkı yapacağım. Bu yakında boss'a gelecek. Hey, bu oyunda bir bölüm atladığım için çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.